Taoizm, yol anlamına gelen Tao ile uyum içinde yaşamayı vurgulayan eski bir Çin geleneğidir. Tao, evrenin doğal düzenini ve tatmin edici bir hayat yaşamak için izlememiz gereken yolu temsil eder. Taocu ilkeler, bizi doğal olanla yeniden hizalayarak modern yaşamlarımızı dönüştürebilecek bilgelik sağlar. Taoizm'den ilham alan küçük günlük uygulamaların uygulanması muazzam bir etkiye sahip olabilir. Sadece birkaç alışkanlığı yavaş yavaş rutininize entegre etmek, bakış açınızı ve dünyada olma şeklinizi daha iyiye doğru derinden değiştirebilir. Daha fazla disiplin ve pozitiflik ile zihinsel berraklığınızda, fiziksel sağlığınızda, stres seviyelerinizde, iş performansınızda ve ilişkilerinizde gelişmeler olduğunu fark edeceksiniz. Bir güne sessizlikle başlamak. Uyanırken sessizce düşünmek, zihninizi ve duygularınızı sakinleştirerek sizi güne hazırlar. Taocular, yaşam yolculuğunda akışa geçmek için sessizliğin dönüştürücü gücünün farkındadır. Ani bir alarm olmadan yavaşça uyanarak başlayın. Daha sonra beş ila on dakika yatakta kalın, nefes almaya odaklanın ve vücudunuzun her bölümünü bilinçli olarak rahatlatın. Dikkatinizi dağıtan düşüncelerin ötesindeki iç sığınağınıza girerken gerilimin dağıldığını hissedin. Güne başlamaya hazır olduğunuzda elektronik cihazları, müziği veya haberleri açmaktan kaçının. Sessizliğin doğal sesleri sizi doğanın ritmiyle uyumlu hale getirir. Pencere kenarında otururken çayınızı yudumlayarak sakin zaman geçirmenin tadını çıkarın. Zihninizin yargılamadan özgürce dolaşmasına izin verin. Kendinizi dinginliğe odaklamak, gün boyunca yaratıcılık ve üretkenlik için boş bir sayfa sağlar. Dış baskılardan ziyade özgün değerlerinizi yansıtan öncelikler konusunda netlik kazanırsınız. İkinci. Farkındalık hareketi Tai Chi veya Qigong uygulaması. Tai Chi veya Qigong uygulamak, yavaş ve konsantre hareketlerle bedeninizi ve ruhunuzu birbirine bağlar. Bu Taocu uygulamalar hayati enerjiyi dolaştırır ve dengeyi ve iç huzuru teşvik eder. Tai Chi, sinir sisteminizi sakinleştirirken güçlendiren akıcı hareketleri vurgular. Sürekli dizi, bağışıklığı ve zihinsel sağlığı artırmak için ki'yi vücudunuzun her yerine kanalize etmenize yardımcı olur. Yeni başlayanlar için çevrimiçi videolardan yalnızca beş ila on duruş öğrenin. Meditasyon hareketleri sırasında doğru nefes almaya ve hizalanmaya odaklanın. Qigong ayrıca nefesi hareketle koordine eder. Egzersizleri ayakta, oturarak veya yatarak yapılabilir. Basit tekrarlar vücudu gevşetir, iltihabı azaltır ve derin bir rahatlama sağlar. Enerjinizi artırmak için başınızı ve omuzlarınızı döndürün, kollarınızı yukarı doğru uzatın ve omurganızı, bacaklarınızı ve boynunuzu nazikçe gerin. Günde sadece on beş dakika, esnekliği, ağrı yönetimini ve uyku kalitesini artırır. Hareketli meditasyonla yeniden canlanan farkındalık duygunuz, gününüzün her yönünü olumlu yönde etkiler.
Üçüncü, dengeli beslenme ile vücudu beslemek. Yediğimiz yiyecekler sağlığımızı ve farkındalığımızı önemli ölçüde etkiler. Taocular sadece yüzde seksen toklukta yemeği ve yinin, soğutma ve yangın, ısıtma özelliklerini dengeleyen yiyeceklerin seçilmesini önerir. Beslenme ile ilgili bu kadim bilgelik bugün de geçerliliğini koruyor. Vücudu ısıtmak için yapılacak bir yang kahvaltısı, kayısı gibi enerji verici meyvelerle birlikte fındık ve tohumlarla birlikte yulaf ezmesini içerebilir. Haşlanmış yumurta ve avokado ile lezzetli çelik kesilmiş yulaf, yemeği dengeliyor. Susam yağına atılmış buharda pişirilmiş sebzeli kahverengi pirinç eriştesi gibi, daha hafif bir yin öğle yemeği hızla sindirilir, böylece Qi enerjisi sizi beslemek için dolaşır. Omega üç açısından zengin yeşillikler ve rendelenmiş havuç içeren, misozencefil soslu renkli bir salata, yin mutfağının bir örneğidir. Besleyici seçimler yapmak, günlük sorumlulukları kolayca yerine getirebilmeniz için fiziksel temelinizi güçlendirir ve Tao'ya daha yakın olmanızı sağlar. Yemek zamanı niyetlerini belirlemek, aynı zamanda etkilerini fark etmek için yemeğinizle daha derin bir bağ kurmanızı sağlar. dört. Meditasyon yoluyla içsel dinginliğin geliştirilmesi. Düzenli meditasyon, içsel bilgeliğin kaynağından yararlanarak Taocu yaşamı temel olarak şekillendirir. Farkındalık uygulamaları yoluyla huzursuz maymun zihninizi susturmak, sizi daha özgün ve amaçlı yaşama konusunda aydınlatır. Başlamanın basit bir yolu, gözleriniz kapalıyken rahatça oturarak tüm dikkatinizi nefesinize vermektir. Her nefes alışverişinizi ve nefes verişinizi kontrol etmeye çalışmadan sessizce fark edin. Rastgele düşünceler ortaya çıktığında, yargılamadan yavaşça nefesinize odaklanın. beş dakikalık oturumlarla başlayın ve tam bir daldırma için yirmi dakikaya kadar çıkın. Bu yansımayı zenginleştirmek için her nefesle senkronize olarak ben yeterliyim gibi canlandırıcı bir mantrayı tekrarlayın. Veya olumlu niyetlerinizin altın ışıkla çevrelenmiş olarak tezahür ettiğini hayal edin. Ayrıca meditasyon sırasında barışçıl niyetlerinizi güçlendirmek için şifalı taşları veya kristalleri elinizde tutabilirsiniz. Dinginliğe öncelik vermek sizi yoğun bir gün içinde stresle karşılaştığınızda aceleci tepki vermek yerine ilham veren eyleme geçmeye yönlendirir. beş. Günlük aktivitelerde Wu Wei'yi uygulamak. Taocu Wu Wei kavramı, katı beklentileri zorlamak yerine, doğanın akışına uygun, zahmetsiz eylemi içerir. Bu, kendiliğinden tepkilerin mevcut koşullarla mücadele etmeden uyumlu bir şekilde örtüştüğü, yapmamak anlamına gelir. Wu Wei'yi uygulamak, zorluklar ortaya çıktığında gerilimi artırmak yerine zarif bir şekilde ısrar etmek anlamına gelir. Örneğin, teknoloji çalışırken başarısız olduğunda gecikmeleri yeniden şarj olma fırsatı olarak kabul edin. Daha sonra, sizi yoran beklentiler olmadan dikkatli bir şekilde ilerleyin.
İlişkiler aynı zamanda anlaşmazlıklar nedeniyle güç mücadeleleri olmadan Wu Wei'nin şefkatli iletişim yoluyla uygulanmasıyla da gelişir. Başkaları hakkında iç huzurunuzu olumsuz yönde etkileyen gerçekçi olmayan beklentilerinizi belirleyin. Bu akış zihniyeti, hayatın inişli çıkışlı durumlarına hüsrana karşı çeviklikle tepki vererek üretkenliği ve ilişkileri artırır. Belirli sonuçlara katı bağlılıktan vazgeçtiğinizde işler hızla ilerler. altı. Sadeliği ve minimalizmi kucaklamak. Taoizmin kurucusu Lao Tzu, yeterince sahip olduğunuzu bilmek gerçek zenginliktir demişti. Bu sadelik erdemi, neşeyi tüketici olmayan kaynaklara yoğunlaştıran minimalist yaşam tarzı trendi aracılığıyla günümüzde karşılığını buluyor. Gününüze rahatlatıcı ve düzenli bir ortam yaratarak başlayın. Ruh halinizi ve programınızı ayarlamak için yatağınızı yapın, gardırobunuzu düzenleyin, mutfak tezgahlarını silin ve yerleri süpürün. Ardından, odağı en üst düzeye çıkarmak için rutininiz boyunca bu alanı enerjik bir şekilde sürdürün. İşe gidip gelirken gereksiz sosyal medyada gezinmekten veya hoşnutsuzluğa neden olan haber tüketiminden kaçının. Arıza sürenizdeki temel öncelikleri önemsiz taleplerden ayırarak faaliyetlerinizi sınırlayın. Devredilebilecek veya reddedilebilecek başkalarını memnun etmek için üstlendiğiniz yükümlülükleri belirleyin. Dağınıklığı ve dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmak zihninizi özgürleştirir, etkileşimlerinizdeki farkındalığı artırır ve sevdiklerinizle olan varlığınızı derinleştirir. Daha azıyla yaşama sanatında ustalaşarak duygusal ve finansal özgürlük kazanırsınız. yedi. Doğayla bağlantı kurmak. Taocular, doğal dünyanın hayati ritimlerine, gerçek özümüze giden en saf yol olarak saygı duyarlar. Doğayla iletişim kurmak, kentleşmenin bizi uzaklaştırdığı atalarımızın bilgeliğine yeniden uyum sağlar. Her sabah güneşin doğuşunu açık havada biraz esneme veya meditasyonla selamlayın. Gün doğumu ritüeli vücudunuzun günlük döngülerini dünyanın enerjisiyle sentezler. Öğle yemeği molanızda açık havada bitkiler veya ağaçlarla çevrili biraz yazı yazın veya ilham verici literatürü okuyun. Mümkün olduğunda iltihabı azaltan iyonları değiştirmek için toprak veya çimen üzerinde çıplak ayakla yürüyün. Kendinizi doğanın dengeleyici özelliklerine tamamen kaptırmak için düzenli yürüyüş, bahçe işleri veya kamp kaçamakları planlayın. Ay ışığının sakin ve canlandırıcı etkisini artırmak için akşam ekran süresini sınırlayın. sekiz. Günün sonunda düşünmek ve günlük tutmak. Tao Te Ching bize şunu hatırlatır, bırakırsan her şey hallolur. Bu bilgece tavsiyeye uygun olarak, pişmanlık, endişe veya öfkeye takılıp kalmadan deneyimleri işlemek için gününüzün olaylarını düşünün. Her gece öğrenilen dersler, rutininizden öne çıkanlar ve çözülecek hayal kırıklıkları hakkında bir günlük yazın. Başkalarıyla geçirdiğiniz özel anlar veya kişisel başarılarınız gibi minnettar hissettiğiniz belirli şeyleri listeleyin.
Ardından, gece boyunca dinlenirken sizi motive edecek niyetler belirleyin. Bu meditasyon alışkanlığı günlük işlerinizi kapatır. Böylece her sabah iyimserlik ve kabullenme ile yeniden başlarsınız. Düzenli günlük tutmak, kişisel farkındalığınızı zaman içinde katlanarak artırır, böylece kendinizi derinlemesine tanırsınız. Taocu ilkeler, modern bireylerin meditasyon, dikkatli yemek yeme, sessiz yansıma, hareket uygulamaları, doğada zaman geçirme ve basitleştirme gibi basit günlük alışkanlıklar yoluyla daha fazla denge, neşe ve amaç kazanmasına yardımcı olur. Küçük, tutarlı eylemler kümülatif olarak zaman içinde büyük etkiler yaratır. Her ay en çok yankı uyandıran bir iki yeni alışkanlıkla başlayın. Alışkanlıklarınızı ve programınızı, çoğu gün katılık olmadan sürdürmenin zahmetsiz olduğunu hissedene kadar ayarlamaya ve iyileştirmeye devam edin. Taocu sabah ve akşam ritüelleri, yoğun modern yaşam tarzına rağmen gelişmiş sağlıklı yaşam için bir yol sağlar. Değerlerinizle uyumlu birkaç alışkanlığı benimseyerek zamanla faydaların arttığını fark edeceksiniz. Daha merkezli, proaktif bir varoluş durumu, hayatınızın her alanında gelişmelere yol açacaktır. Doğanın gelgitleriyle uyumlu bir şekilde yaşamak, tüm potansiyelinizi sevinçle gerçekleştirmenizi sağlar. İşi, ilişkileri, kişisel bakımı ve maneviyatı iyi bir şekilde dengeleyeceksiniz. Zihin ve bedenin daha fazla varlığıyla, eylemleriniz gerçek benliğinizin özgün bir ifadesi haline gelir. Bugün, Tao Te Ching'in sekiz öğretisi üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıktık. Tao'nun bize sunduğu bilgelik ve anlayışla, içsel huzurumuzu bulmak için nasıl adımlar atabileceğimizi keşfettik. Tao Te Ching, yaşamın doğal akışını anlamamıza ve iç huzurumuzu bulmamıza rehberlik eden bir metin. Her bir öğreti, bize denge ve uyumun nasıl sağlanacağını hatırlatıyor. Eğer bu videodan keyif aldıysanız ve Tao'nun öğretilerini daha derinlemesine keşfetmek isterseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Ayrıca, bu bilgilerin başkalarıyla da paylaşılmasını isterseniz, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizin desteğiniz, bu tür içeriklerin devam etmesini sağlamamıza yardımcı oluyor. Yeni videolarla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.